Koronavirüs vaka sayılarının artmasının ardından ülke genelinde sıkı önlemler alınmaya devam ediyor. Birçok ilde 65 yaş üstü vatandaşlara kısıtlama getirilirken, Bilim Kurulu üyesi Profesör.
Doktor.
Ateş Kara'nın yaptığı açıklamayla ülke genelinde kısıtlamaların olabileceği sinyali verildi. Peki, hafta sonu sokağa çıkma yasağı olacak mı? Hafta sonu sokağa çıkma yasağı mı ilan edilecek? 5 ila 6 Eylül sokağa çıkma yasağı ile ilgili İçişleri Bakanlığı'ndan henüz bir açıklama gelmedi. Gözler Bilim Kurulu toplantısı sonrası Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamalarında. Bilim Kurulu saat 17'de toplanacak. 65 yaş üstü sokağa çıkma yasağı olan iller:
İzmir, Konya,
Tekirdağ,
Ankara, Bursa,
Manisa, Bolu, Balıkesir, Kayseri, Kütahya, Siirt, Şanlıurfa, Van, Yalova, Elazığ, Bartın, Kırıkkale, Aksaray.